Öyle yani. Benim bu kabuslarımın sebebi tamamen Benjamin'miş. Bünyamin yani. Bü, bü, Adı, adamın adı Bünyamin, kendine Benjamin diyor. Bu nasıl bir gerizekalılık ya? Adam Bünyamin ise Bünyamin'dir. Benjamin neymiş ki yani? Bana diyor ki işte sen diyor neyin diyor gerçek olduğunu diyor, neyin diyor rüya olduğunu diyor böyle ayırt edemeyecekmişim de ben bir süre işte o şekilde böyle kafayı yeme derecesine kadar gelecekmiş benim durumlar. Kendine kalsa elimden asayı alacak türlü oyunlarda. Yok ya, yok ya.
Ya bak Mecnuncuğum, kesmeyeyim diyorum da lafını. Bak saat kaç oldu ya? Yatacağız. Biz yatacağız. Geldin yine kuruldun buraya. Yani yaptığın iş değil. Kalksan bir gitsen.
Erdal abi şimdi bu saatte yatsanız da siz sahura kalkamazsınız ki. Bence hiç yatmayın ya. Oturalım beraber konuşuyoruz ne güzel, değil mi? Anlatayım ben biraz da. Geçen ne oldu biliyor musun?
Mecnun bak burası ev. Ev. Yani bak bakkal demiyorum. Ev, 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 ev.
Erdal. Erdal, Erdal. Bir dur. Ya bırak bir anlatsın çocuk ya. Belli ki bir derdi var.
Helal olsun Nurten abla ya. İşte bu ya. Gördün mü bak insan.
Göz var sende Mecnuncuğum.
Nasıl?
Göz.
Göz mü?
Hı hı. Sana en kısa zamanda bir kurşun döktürmemiz lazım bizim.
Ah be Nurten abla ne kadar iyi giriş yaptın da o nasıl nereye bağlandı öyle ya?
Ne oldu, beğenemedin mi Mecnun Bey?
Ay estağfurullah beğenmemek değil de hani kurşuna ne ara bağladın onu?
Ya Nurten, bunun derdi göz falan değil. Gözle alakası yok. Bu şimdi Leyla Arda'ya kaçtı ya.
Hı.
Oradan sonra böyle kafa gidik bu çocuğun gidiyor.
Erdal abi sen ne yaptın demin? Hayır e söylediğin her şeyi duydum. Sen güya hesapta eğilip kısık sesle bir şey mi diyordun orada? Üç kişiyiz ya. Yani bu avuç içi kadar bir alanımıza üç kişiyiz ve orada fıs fıs ne anlatıyorsun? Bunun kafası her şeyi duydum her şeyi. Ne kadar ayıp bir şey bu ya. Yani ha bir de bu üstündeki nedir Allah aşkına senin? Ne bu evde böyle mi oturuyorsun Erdal abi sen?
Evet, ne oldu ki?
Ha bir şey olmamış canım yani. Ya çok iyi de. Renkleri var mı bunun?
Var, var tabii canım renkleri. Ben bunun şeyi rengi için değil yani böyle rahatlığı için giyiyorum böyle. Rahat olsun diye.
He.
Yoksa koyu rengi de var bunun.
Hı.
Ama kışın giyiyorum onu. Bir de desenlisi vardı ya Nurten. Ha? O nerede ya?
Ne bileyim ben Erdal ya.
Erdal abi ağzıma sok. Tövbe ben gidiyorum ya. Bu... Gideyim diye mi yapıyorsun acaba?